Yeni beste, yeni beste, yeni beste. Oo. Senelerden seksen sekiz, iki Şubat Salı günü, saat beşi yirmi geçe Morris geldi bu dünyaya. Ebesinin kollarında Hindi baba çekiverdi. Hemşireler bağırıyor. Alemin kralı geliyor, geliyor, geliyor. Alemin kralı geliyor, geliyor, geliyor. Morris, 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 Morris. I love you Morris, I love you Morris. Doğum günün kutlu olsun, mutlu ol senelerce. Sana boncuktan kuş yaptım, konacak pencerene. Karakollar beni arar, sordular gecelerce. Hiç bekleme belki gelmem gelemem senelerce. Doğum günün kutlu olsun, mutlu ol senelerce. Sana boncuktan kuş yaptım, koyacak pencerene. Ananın Doğum günün kutlu olsun, mutlu ol senelerce.
Niye?
Sana boncuktan kuş yaptım, konacak pencerene. Karakollar beni arar, sordular gecelerde. Hiç bekleme belki gelmem gelemem senelerce. Lay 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 lay. Gakkoş'un babası geliyor, geliyor, geliyor. Gakkoş'un kocası geliyor, geliyor, geliyor. yirmi yıllık efsane, yirmi yıllık efsane, o benim. <laughs> Kapatın.